Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Bu videomu siz güzel insanlara bir bilgilendirme ve duyuru yapmak için çekiyorum. Artık YouTube'un katıl butonu kanalım için aktif hale gelmiş durumda. Nedir bu katıl butonu? YouTube üretken, verimli, faydalı, istikrarlı içerik üreticilerinin sürekliliğini sağlamak, kanalını geliştirebilmesi için motive etmek, desteklemek ve arzu eden izleyicilerin de bu kanalı desteklemelerine imkan vermek için uygun gördüğü kanalların katıl butonunu aktif hale getiriyor. Bu sistem sayesinde izleyiciler sevdikleri, eğlendikleri, faydalı buldukları, gelişmesine ve büyümesine katkı olmak istedikleri kanallarına değişik seviyeler ve ayrıcalıklarla aylık üyelik yapma şansına sahip oluyorlar. İşte bu aşamada benim bir karar vermem gerekti. Katıl butonunu aktif edeyim mi, etmeyeyim mi diye. Çünkü ben gerçek hayatında enerji terapistiyim ve uzun zamandır değişim dönüşüm rehberliği yapıyorum. İnsanları evliliklerinde, iş hayatlarında, okul süreçlerinde, boşanma süreçlerinde, ayrılık, yas ve kayıplarında, gençliklerinde, yetişkinliklerinde, konu ne olursa olsun zaman zaman içine düştükleri kısır döngülerden ve sıkışmış enerjilerden özgürleştirip onlara ne kadar yüce bir varlık olduklarını hatırlatarak sonsuz sınırsız potansiyel ve kapasitelerini açığa çıkarıp bir ışık yakıp bir çıkış noktası onlara gösterip kendi koydukları bariyer ve engelleri ortadan kaldırarak dengeye gelmelerine katkı oluyorum ve bu benim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. İşimi çok seviyorum. İnsanlara katkı olmayı çok seviyorum. Onların enerji alanlarındaki o sis bulutlarını dağıttığımda ve onlara farkındalık çalışmalarıyla bir çıkış yolu gösterdiğimde onların bir kelebek gibi, bir kuş gibi o alandan, o sıkıştıkları alandan çıkıp özgürleşmeleri beni son derece mutlu ediyor ve mutlu hissettiriyor. Danışanlarıma ayırdığım vakit ya da işime ayırdığım vakit, aileme ayırdığım bir takım sorumluluklar yüzünden buraya kanala hazırladığım videoları genelde uyku saatlerimden, ben bir 10-15 yıldır zaten maksimum 3-4 saat uyuyan birisiyim. Onun dışındaki tamamını, sürenin tamamını sorumluluklarım için, işim için, Çocuklarım için, kendim için, danışanlarım için ve yaptığım kendi spiritüel çalışmalarım için kullanıyorum. Bu videoları da genelde gece 11'de başlayıp 3'e 4'e kadar çekiyorum. Burada bir karar vermem gerekti derken bunu kastettim. Daha fazla zamanı nasıl üretebilirim ya da buraya daha çok yoğun içerik yapmam, koyabilmem için arka planda zamanımdan nelerden feragat edebilirim? Ve bir karar vermem gerekiyordu. Şöyle düşündüm, bir takım ayrıcalıklar koyarak üyelik sisteminde işimi kanalıma taşımaya karar verdim. En azından denemeye karar verdim bunu. Çünkü yapmış olduğum bir takım farkındalık atölyeleri var, enerji çalışmaları var, değişim dönüşüm rehberliği var. Bunların bir kısmını, hepsini değil ama üyelik sistemlerine dağıtarak daha fazla insana ulaşmak, belki dünyanın diğer ucundaki insanların da hem bana ulaşabilir olmasını kolaylaştırmak hem de onlara katkı olabilmek için en azından bir denemeye karar verdim. Bu videoları sizlere hazırlayıp sunabilmek, yayınlamak ve kelimelerimle de olsa, enerjimle de olsa sizlerin hayatına bir farkındalık yaratabilmek, belki dünyanın bir ucundaki bir insanın hayatına dokunurum, ona iyi gelirim, şifa olurum ümidiyle yola çıkmış olduğum bir düş aslında. Ve tabii bu kanalı canlı ve faydalı tutabilmek için çok fazla enerji, emek, çaba ve zaman sarf ediyorum. Tüm bunları yaparken bazı sorumluluklarımı da aksatmamam gerekiyor. Kendimi epeyce zorlayıp yorduğum zamanlar da oldu bu süreçte. Sizlerin burada varlığı, yorumları, sevgisi, enerjisi beni daha fazlasını yapmak için yüreklendiriyor açıkçası. Bu sebeple üyelik seviyelerinden gönlünüzden geçen veya ihtiyacınız olan birini seçip burada yaratmak istediğim pozitif sinerjiye katkı olmanız beni son derece mutlu edecektir. Katıl butonunun aktif olmasıyla beraber normal abonelerimin hiçbir ücret ödemeden izleyebildikleri içerikler asla etkilenmeyecek. Bugüne kadar paylaştığım tüm içerikler aynen devam edecek ve tüm abonelerim bu içeriklere ulaşıp yine önceden olduğu gibi izleyebilecekler. Kanalın standart yayınları, aylık yorumlar aynen devam edecek. Bu videomda katıl butonunu tıklayarak aylık belli bir ücret karşılığında çok çeşitli ayrıcalıklarla üye olabileceğiniz seçeneklerden bahsedeceğim. Şuradan bir su alayım.
Şimdi bu seçenekler kanalımı geliştirip büyütebilmem, sizlere daha fazla zaman ayırabilmem için beni desteklemeye gönüllü olan, çorbada benim de tuzum olsun diyen izleyicilerim için hazırlamış olduğum öncelikle 4 farklı üyelik sisteminden bahsetmek istiyorum. Birinci seviyedeki üyeliğimin adı Çorbadaki Tuz. Bu üyeliğimin aylık ücreti 10 lira. Bu üyeliği alarak beni desteklemek isteyen izleyicilerimin kullanıcı adlarının yanında bağlılık rozetleri ve sadece üyelerin kullanabileceği çeşitli emojileri kullanma hakları olacak. Ayrıca yine bu üyelerimin yaptıkları yorumlara yanıt önceliği hakkı da olacak. İkinci seviyedeki üyeliğimin adı Yıldız Tozu. Bu üyeliğin aylık ücreti 25 lira. Yıldız Tozu üyeliğini alan izleyicilerim bir önceki seviyenin tüm haklarına sahip oldukları gibi ilave olarak herkese açık olarak yapılacak canlı yayınlarda veya canlı tarot açılımlarında sohbete erişebilme, yorum yapabilme ve yayın sırasında soru sorabilme şansına sahip olacaklar. Orada çok fazla üye olursa çok fazla soru olabilir. Yakaladığım bütün sorularınıza tarot açılarından da özellikle hemen sorunuzun cevabını açabilecek durumda olacağım yorumları gördüğüm takdirde. Yine Yıldız Taşı üyelerine özel hazırlanan standardın dışındaki farklı video içeriklerine erişebilme hakları da olacak. Üçüncü seviyedeki üyeliğimin adı Sana Seni Anlatıyorum. Bu benim için çok özel bir çalışma. Çok ilahi bir şekilde geçen sene gerçekleşmişti çünkü benim adıma. Instagram'da bu atölye çalışmasını yapmıştım. Bir farkındalık atölyesi çalışması bu. Sana Seni Anlatıyorum. Sezgisel olarak o an çalışmaya katılımcıların alanında açığa çıkan tüm negatif ve düşük frekanslı enerjiler o an sezgisel olarak açığa çıkıyor ve bu sezgisel olarak açığa çıkan negatif kayıtları, kodlamaları ve blokajları bir enerjisel şifa çalışmasıyla, çalışmanın sonunda yapacağımız bir enerjisel şifa çalışmasıyla temizleyip süpürebiliyoruz. Bunu hem yüz yüze yaptım ben bu çalışmayı önceki seneler. Sana Seni Anlatıyorum atölye çalışmasını hem de Instagram üzerinden duyurularını yapmıştım. Uzaktan da çalıştım bu atölye çalışmasını. Bu üyeliğimin aylık ücreti 100 lira. Sana Seni Anlatıyorum üyeliğini alan izleyicilerim önceki seviyelerdeki tüm haklara sahip olmakla birlikte ayda 2 sefer canlı yayında farklı tekniklerin bir araya getirilerek uygulandığı bir sohbet havasında başlayan farkındalık atölye çalışmasına katılma haklarına sahip olacaklar. Çalışma sırasında katılımcıların alanında açığa çıkan negatif kayıt ve kodlamaların blokajlarının çözülümü için bir enerjisel şifa çalışması yaparak çalışma tamamlanacaktır. Doğaçlama gelişen bir çalışma bu. Ayrıca bu üyeliği satın almış olan izleyicilerimden canlı yayınlarda ve videolarımda sık sık bahsetme durumum da olacak. Bu çalışmaya katılan üyeleriminle oluşturacağımız grup çok özel bir grup olacak. Çünkü ayda 2 sefer bir atölye çalışması gerçekleşecek ve ilerleyişimizi, yükselişimizi de takip etme imkanımız olacak. Katkılarının çok fazla olacağını düşünüyorum. Dördüncü üyeliğimin adı Taroti Taroti özel tarot açılımı, yani bireysel tarot açılımı. Bu üyeliğimin aylık ücreti 350 lira. Bu üyeliği satın alan izleyicilerim bundan önceki tüm seviyelerin haklarına sahip oldukları gibi ilave olarak ayda bir sefer Discord üzerinden yarım saatlik detaylı bireysel tarot açılımı yaptırabilecekler ve bu yarım saat süresi boyunca sınırsız konu ve soru sorabileceklerdir. İleride Kozmik Enerji adı altında bir üyelik daha tanımlamak istiyorum ama şu an için o üyeliğimi henüz aktif etmedim. Dördüncü üyeliğimi de söylemiş oldum böylelikle. Taroti Taroti özel bireysel tarot açılımı. Bireysel açılım almak isteyenler bu üyeliği alabilirler ve abonelikleri, üyelikleri devam ettiği her ay için bir tane bireysel tarot, geniş çaplı, detaylı bir tarot açılımı alma hakları olabilir. Bu üyelikleri istediğiniz an sonlandırabiliyorsunuz. İster bir ay üye olabilirsiniz, ister aylarca üye olabilirsiniz. Bahsettiğim birinci aşamadaki üyelikteki rozetler her devam ettiğiniz ay boyunca renkleri değişir ve ne kadar kıdemli ve ne kadar uzun zamandır üye olduğunuzda renklerinizden zaten anlaşılabilir durumda olacaktır. Katıl butonunun sağlayacağı imkanlarla Kanalımı ve işimi daha fazla etkinleştirmek, içeriklerimi daha fazla geliştirmek ve çoğaltmak ve bugüne kadar almış olduğum eğitimlerime çok daha fazlalarını ekleyerek beni izleyen, dinleyen, takip eden tüm güzel insanlara daha fazla katkı olmak niyetindeyim. Şimdiden kanalıma değişik seviye ve ayrıcalıklar ile katıl butonunu tıklayarak üye olmayı seçen, videolarımın devamlılığını, sürdürülebilir olmasını, daha fazla içerik üretebilmemi, ihtiyaç duyulan araç, gereç ve ekipmanları geliştirebilmemi kolaylaştırdıkları ve beni bu kanala daha fazla motive ederek kanalımı güçlendirmeme katkı oldukları için tüm güzel insanlara sevgi ve selamlarımı, sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bir arada olmak ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.